Bir bilet kuyruğunda Selda baştan 20. Fatma sondan 15.'dir. Fatma ve Selda arasında 5 kişi var. Fatma bilet kuyruğunda daha öndedir. Selda'dan öndedir. Kuyrukta kaç kişi var diyor. Gişe burada olsun. Şimdi Fatma öndeymiş. Burada Fatma olsun. Selda arkada. Selda baştan 20. sıradaymış. Selda'nın kendisi 20. sırada. Burada 19 kişi var. 19 kişi. Önemli değil. Fatma da sondan 15. sıradaymış. 15. Fatma'dan önce de 14 kişi var demektir. İkisi arasında 5 kişi var. Fatma 15. Geri kaldı 14 kişi. İkisi arasında 5 kişi olduğuna göre 14 eksi 5'ten 9. Demek ki Selda sondan 9. sıradaymış. Selda'nın kendisi. Selda'nın kendisi 9. sıradaysa Selda'dan sonra da 8 kişi daha var demektir. Buraya kadar 8 kişi var demektir. Şimdi bu şekilde bulduk. Selda zaten 20. kişiydi. Selda'dan sonra 8 kişi daha varsa 20 artı 8'den 28 yapar. Demek ki bunlar kuyrukta 28 kişi vardır.